Cehennemin dibine batarken ellerin kayboluyor. Ayrılığın yaramızın üstüne basarken içime dert oluyor. Ben baharı görmeyin bir yolunu ararken kışımız sert oluyor. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor. Hayallerim cehennemin dibine batarken. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor. Hayallerim cehennemin dibine batarken ellerin kayboluyor. Ayrılığın yaramızın üstüne basarken içime dert oluyor. Ben baharı görmenin bir yolunu ararken kışımız sert.